Merhaba arkadaşlar, Hacettepeli Hoca kanalına hepiniz hoş geldiniz. Solunum sisteminin on beşinci bölümünde karşınızdayız. Konumuz solunum sistemi ile ilgili genel bilgiler. Normalde bu konu en başta, solunum sisteminin başladığımız en başta verilmesi gereken bir konu ama ben bunun en başta verilmesini açıkçası çok e, mantıklı bulmuyorum. Neden mantıklı bulmuyorum? Çünkü e, öğrenciye daha hiçbir şey anlatmamışız solunum sistemi ile ilgili ve diyoruz ki solunum sistemi trakede şu vardır, işte bronşta şu vardır, alveol şudur bilmem ne. Yani öğrencinin kafasında bir şeyler daha şekillenmemişken, daha oturmamışken biz ona ayrıntı bilgileri ya da genel bilgileri veriyoruz böyle. Hani üstten bakan bilgileri veriyoruz. Ben bunun çok kalıcı olduğuna inanmadığım için bu konuyu burada incelemenin daha faydalı olabileceğini düşündüm. Çünkü organları işledik, işte karbondioksit, oksijen alışverişini işledik. Dolayısıyla artık kafanızda gerçekten bir genel bir kaf- e, genel bir çerçeve oturdu. Genel bir çerçeve oturduğu için de şimdi bunları artık üzerinde konuşabileceğimiz hale geldik ve soru çözerken de daha mantıklı olacağını düşünüyorum sizlerle beraber. Hemen başlayalım. Solunum sisteminin görevi. Bakalım solunum sisteminin görevi neymiş ya? Bu kadar işledik işledik de bakalım görevleri neymiş bunların. Bir kere burun yoluyla ne yapıyoruz? Kokunun alınmasını sağlıyoruz. Aynı zamanda alınan mikropların kalitesini ne yaptırıyor? Alınan havanın kalitesini arttırıyoruz ve nemlendirip mikroplardan da ne yapıyoruz? Arındırmış oluyoruz. Ne sayesinde bu? Burun ve işte tabii ki diğer soluk borumuz sayesinde. Alveol yüzeylerini çevresel faktörlerin değişimlerinden korumak. Şimdi ben bunu baştan anlatsaydım belki alveol ne bilmiyorduk değil mi? Dolayısıyla burada anlatmak daha mantıklı. Alveol yüzeylerini çevresel faktörlerin sıcaklık benzeri değişimlerinden korumak solunum sisteminin görevi. Çünkü alveoller doğrudan dışarıyla temas halinde değil biliyorsunuz. Neredeler arkadaşlar? Akciğerlerimizin içerisindeler. Dolayısıyla onları ne yapıyoruz biz? Koruyoruz. Hava ile kan arasında oksijen, karbondioksit alışverişini sağlamak ki biz bunu artık çok rahat, çok gerçekten çok rahat bir şekilde biliyoruz. Değil mi? Oksijen nasıl taşınıyor, karbondioksit nasıl taşınıyor, nerede bunların alışverişi oluyor? Bunların hepsine hakimiz. Vücudun ve P H'ın kan, e, vücudun ve kanın P H dengesini sağlamak. Burada da en önemli faktör neydi hatırlarsınız? Karbondioksitti. Karbondioksit asidik bir maddeydi ve bu asidik maddeden kurtulmaya çalışıyordu vücut. Dolayısıyla e, buradaki kanın P H'ını ne yapmış oluyoruz? Bu sayede korumuş oluyoruz. Solunum organlarının ortak özellikleri. Mesela bu gelebilecek sorulardan. Mesela size şunları sorabiliriz. Solunum sisteminin görevleri nedir? Artık biliyorum, çıkarabilirim. Bunları yani ezber değil. Bunları ben hepsini işledim ve işlediğim için artık ne yapıyorum? Bilebiliyorum. Ya da solunum organlarının ortak özellikleri. Artık ben bütün solunum organlarını işlediğim için bu bilgiler benim için havada kalmayacak. Geniş gaz değişim yüzeyleri bulunur. Nemli olduklarını söylemiştik arkadaşlar. Bol kılcal damarları vardı. Hatta gaz değişimleri buralarda oluyordu biliyorsunuz. Kılcal damarlarda oluyordu. Toplarda, atarda olmuyordu. Onun duvarları kalın olduğu için.
Trakede yok bu kılcal damarlar. Çünkü trakede zaten böyle bir alışveriş de meydana gelmiyor. Kan ile solunum organı arasında tek sıra epitel tabaka bulunur diye söyledik. Bütün gaz değişimleri difüzyonla olur. Yani difüzyonlu olması ne demek? Ee, küçük moleküllerin çok yoğun oldukları ortamdan az yoğun oldukları ortama herhangi bir enerji harcamadan, yani akış gibi düşünebilirsiniz. Bir akışla bu gazların çok yoğun oldukları ortamdan az yoğun oldukları ortama enerji harcamadan, A T P harcamadan geçişiydi. Bu nedenle de ne yapıyoruz? Difüzyonda da enerji harcamıyoruz. Neden dolayı? Difüzyondan dolayı küçük maddeler çok yoğun ortamdan, oldukları ortamdan az yoğun oldukları ortama enerji harcamadan geçiyorlar. Buradaki küçük maddeler önemli. Zaten gazlar küçük maddelerde. Dolayısıyla rahatlıkla geçebiliyorlar. Evet, ikinci sorumuzda aslında çözmüş olduk. İkinci gelebilecek sorumuzu. Solunum sistemi bir yandan dolaşım, sinir sistemi ve hormonal dediğimiz yani endokrin sistemle birlikte çalışıyor. Bunu görmüştük. Dolaşım sisteminde nasıl çalıştığını görmüştük. Ne demiştik? Çünkü alveoller, e, pardon, al yuvarlar vardı. Al yuvarların içerisinde de hemoglobin vardı. Dolayısıyla hemoglobin bizim için ciddi bir taşıyıcıydı. Aynı zamanda kan yoluyla da taşınabiliyordu gazlar, değil mi? Oksijen ve karbondioksitin bir kısmı da kan yoluyla taşınıyordu. Sinir sistemi önemli. Neden sinir sistemi önemli? Çünkü solunumu hızlandırıp yavaşlatmada sinir sistemi bizim için önemli rol oynuyordu. Hormonlar, mesela bir önceki videoda gördük, eritropoietin hormonunu gördük değil mi? Ne yapıyordu eritropoietin hormonu? Ee, bizim al yuvar sayımızı, yani eritrosit sayımızı arttırıyordu. Ya da mesela adrenalini gördük. Adrenalin ne demiştik? Solunum sistemini hızlandırır. Çünkü vücuttaki e, sistemleri hızlandırdığı için arkadaşlar e, solunum sistemini de hızlandırıyordu. Yani bu sistemlerin hiçbirini birbirinden ayrı ne yapamıyorum? Düşüremiyorum, düşünemiyorum. Hücrelerde enerji üretiminin devamlılığını sağlar. Diğer yandan boşaltım sistemi ile birlikte kan ve vücudun pH'inin ayarlanmasına etki eder. pH'in nasıl ayarlandığını biraz önce söylemiştik. Karbondioksit miktarına bağlıydı değil mi? Buradaki bizim solunum sistemimizdeki pH'imiz. Aynı zamanda da ne yapıyor tabii ki? Homeostaziyi de sağlamış oluyor ve böylelikle birey canlılığını sürdürüyor. Yani dolaşım sistemi, boşaltım sistemi, sinir sistemi, hormonal dediğimiz endokrin sistem hepsi birlikte arkadaşlar, tabii solunum sistemi de dahil, hepsi birlikte homeostaziyi korumak için ellerinden geleni yapıyorlar. Bir soruyu daha hallettik. Geldik diğer sorumuza. Memeliler sınıfındaki canlıların solunum ile ilgili adaptasyonları. Hmm, demek ki bunlarla ilgili de soru geliyor. Yani memelilerde ayrı adaptasyonlar var. Bulundukları yere adapte oluyorlar. Peki solunumda bu durum nasıl? Yani nasıl bir adaptasyon var bakalım. Bir kere göğüs ve karın boşluğuna, göğüs ve karın boşluğunu ayıran kaslı bir diyafram var. Ve bu nerede bulunuyordu? Memelilerde bulunuyordu. Dolayısıyla şöyle sorabilir size.
Aşağıdakilerden hangisi diyaframı bulunan bir canlı ile ilgili doğrudur, yanlıştır diye sorular sorabilir arkadaşlar ki buradan neyi anlıyorum ben? Bunun bir memeli olduğunu anlıyorum. Diyafram şuradaydı bakın. Yukarısında göğüs boşluğum var. Aşağısında da karın boşluğum var idi. Bunları zaten bir hayli ayrıntılı inceledik sizlerle. Akciğerde difüzyon yüzey alanının yüz metrekare arttıran ne varmış? Alveoller bulunuyor. Bu da yine nerede bulunuyor arkadaşlar? Alveol bulunduğunu zaten gördük de kimlerde bulunuyor demek ki? Memelilerde bulunuyor. O zaman bana şöyle bir soru da sorabilir. Alveolü bulundurduğu bilinen bir canlı ile ilgili. Hmm, hemen neyi anlıyorum? Bir memeliyi anlıyorum. Diyor ki bu sayede birim zamanda daha fazla gaz alışverişi gerçekleşebilmektedir arkadaşlar. Mesela şöyle düşünün. Şurası bir yüzey olsun. Buradan gaz alışverişi gerçekleşiyor. Burası sizce ne kadarlık bir yapıdır? Şöyle söyleyeyim mesela onluk bir yapı olsun. Bu onluk bir yüzeyi var demektir. Ama ne yaptım? Bakın bunu daha önce nerede de söylemiştik sizlerle? Bağırsaklarda da söylemiştik değil mi? Orada da villuslar vardı. Bakın şöyle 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 ayrıntı ayrıntı yapıyorum. Aynı onluk alana ne yaptım? Daha fazla ip sığdırdım. Yani yüzeyini ne yaptım? Arttırdım. Burada mesela ne kadarlık olsun? kırklık kadar bir ip uzattığımda kırklık kadar bir yüzey görüyorum. Bakın burada da alveollerin girinti çıkıntılarına baktığınızda arkadaşlar yüzey alanını ne yapmışlar? Arttırmışlar ve bu noktada da ne yapmışlar? Her yüzeyden ne olabilir? Buradaki gaz alışverişleri gerçekleşebilir. Bu da tabii ki alışverişin hem hızlı olmasını hem de kısa zamanda çok miktarda gerçekleşmesine olanak sağlayacaktır. Olgun alyuvarlarda, yine olgun alyuvarlarda çekirdek ve ribozomun olmamasını daha önce söylemiştik. Bu da yine memelilere ait bir yapı. E, dahil hücresel yapıları bulundurmaması sayesinde olgun alyuvarlarda daha fazla hemoglobin bulundurup, içerisinde hemoglobin vardı bunun biliyorsunuz alyuvarın. Hem grubuna demir grubu demiştik. Globin de neydi? Bir proteindi. Dolayısıyla içerisinde demir barındıran protein neyin taşınmasını sağlıyor? Karbondioksit ve oksijen taşınmasını sağlıyor. Zaten içi göçük bakın. İçerisinde ne yok çünkü? Çekirdek yok. Olgun al yuvarlarda çekirdek bulunmaz. Kimlerde yine arkadaşlar? Memelilerde. O zaman bana nasıl da soru sorabilir? Olgun al yuvarlarında çekirdek olmadığı bilinen bir e, işte canlı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur, yanlıştır? Yani neyi soruyor bana, neyi bilmemi istiyor? Bu al yuvarın kime ait olduğunu, memelilere ait olduğunu bilmemi istiyor. Bakın bir sürü soru üretebilirim bunlarla ilgili. Ama bunları ilk başta size anlatsaydım çok fazla bir şey ifade etmeyecekti. Şimdi artık bu konuyu zaten inciğini cıncığını öğrendik. Artık ufak ufak bir ayrıntılarına bakıyoruz sizlerle beraber.
Hayvanlarda dış ortamdan alınan oksijenin canlı hücrelere difüzyon ile alındığı ve karbondioksitin de hücrelerden dış ortama verildiği yüzey alanına solunum yüzeyi denir. Tamam. Bir endoderm, endo, pardon, endoterm yani sıcakkanlı canlı aynı boyuttaki bir ektoterm yani soğukkanlı hayvandan daha geniş bir solunum yüzeyine sahiptir. Hmm, şimdi bunu pek anlayamadım. Şimdi yukarıda bir solunum yüzeyi vardı. Tamam. Kim kimden daha fazlaymış? Şöyle bir bakayım bakayım neymiş bunlar yahu. Allah Allah, hemen bakıyorum tekrar. Hayvanlarda dış ortamdan alınan oksijenin canlı hücrelere difüzyon ile alındığı ve karbondioksitin de hücrelerden dış ortama verildiği yüzey alanına solunum yüzeyi denir. Hmm, dış ortamdan hücrelere alındığı oksijenin, karbondioksit de dış or- iç ortamdan dışarıya verildiği yüzeye solunum yüzeyi denilir hayvanlarda. Hmm, mesela bizdeki akciğer yüzeyi gibi o zaman, alveol yüzeyi gibi değil mi? Tamam, anladım bunu. Peki devam edelim. Diyor ki bir endoterm. Term biliyorsunuz hani termo vardı değil mi? Sıcaklıkla alakalıydı. Endo da ne demek arkadaşlar aslında? İç demek. Yani içteki sıcaklığı sabit olan canlılara, kendi sıcaklığını, içteki sıcaklığını kendi ayarlayan canlılara ne diyoruz biz? Sıcakkanlı canlılar diyoruz. Biraz sonra bu yanlış, onu söyleyeceğim. Ama kendi iç sıcaklığını dışarıya göre ayarlayan canlılara da ne diyormuşuz arkadaşlar? Soğukkanlı yani ekto, ekto dış, endo iç. Ektoterm canlılar diyoruz. Yani dışarıdaki sıcaklığa göre kendi içini ayarlıyor. Şimdi buna da ne demişiz? Değişken ısılı ya da soğukkanlı canlılar demişiz. O zaman bana ne diyor? Önce ona bakalım. Bu hayvanlar yani endoderm, endoterm, endoderme gidiyor kafam sürekli. Derm, hani derm deri demek, endoderm, ektoderm tabakaları var. Sürekli oraya gidiyor kafam. Endoterm hayvan aynı boyuttaki bir ektoterm hayvandan daha geniş bir solunum yüzeyine sahiptir. Hmm, demek ki endoterm hayvanların solunum yüzeyi, yani dışarıdan oksijen alıp dışarıya karbondioksit verdikleri yüzey endoterm hayvanlarda, endoterm canlılarda ektoterm canlılara göre daha yüksekmiş, daha yük, büyük bir alana sahipmiş. Tamam, burayı anladım. Tamam, konu bu. Ama şu e, sıcakkanlı, soğukkanlıyı daha önce anlatmıştım. Belki kaçıranlar vardır. Şimdi şöyle düşünün. Endoterm bir canlıyım. Mesela insanı düşünün. Ne olsun? Sıcaklığım yüzde Pardon, otuz yedi derece, değil mi? Yani dışarıdaki sıcaklık kırkta olsa, dışarıdaki sıcaklık onda olsa ben sıcaklığımı ne yapmaya çalışıyorum? Burada sabit tutmaya çalışıyorum. Bana ne demişler? Sıcakkanlı demişler, değil mi? Ama bir yılanı düşünün mesela. Yılan dışarıdaki sıcaklık örneğin elli derece ise yılan sıcaklığını, içteki sıcaklığını da buna göre elli dereceye çıkarır. E, yılan bana göre ne oldu arkadaşlar? E, benden daha sıcakkanlı oldu. O zaman bakın bize üniversitedeki profesörümüz söylemişti. Sıcakkanlı ifadesi doğru bir ifade değil. Çünkü baktığımda bakın e, yılan benden daha sıcakkanlı oldu. E, tamam yılan on derecede yaşadığında da sıcaklığını on dereceye düşürüyor ama e, sıcak olduğunda da benden daha sıcak oluyor. Dolayısıyla bu ifade sıcakkanlı, soğukkanlı ifadesi biraz daha böyle ilkokul çocukları ifadesi. Biz ne demeyi daha uygun buluyoruz? En güzel tabii ki endoterm, unutmazsanız benim gibi. Ee, ama en iyisi aslında ne arkadaşlar? Sabit ısılı, değişken ısılı. Yani dışarıdaki ısıya göre eğer vücut ısısını değiştirmiyorsa, sabit tutuyorsa bizler gibi sabit ısılı, endoterm canlı. Eğer dıştaki sıcaklığa göre kendi sıcaklığını değiştiriyorsa, sabit tutmuyorsa o zaman da değişken ısılı canlı diyoruz. Bizler sabit ısılıyız. Dışarıdaki sıcaklıktan bağımsız olarak kendi vücut sıcaklığımızı sürekli sabit tutmaya gayret ediyoruz. Hatta çocuklarda mesela düşünün otuz yedi derece normalde diyelim. Ee, çocuklarda sıcaklık kırka çıktığında hemen ne kadar korkuyoruz, telaşlanıyoruz değil mi? Yani çok ateşimiz var, hemen korkuyoruz. Ee, şöyle düşünün işte bakın burada elli dereceye çıkmış, on dereceye düşmüş. Yılanlarda bu normal ya da işte e, değişken ısılı canlılarda bunlar normal arkadaşlar. Evet, kimler e, değişken ısılı, kimler sabit ısılı onu da yazmışız. Memeliler ve kuşlar sabit ısılı ama yılan gibi sürüngenler ve omurgasız hayvanlar ki omurgasızlar bakın şunlardı. Süngerler, sölenterler, solucanlar, yumuşakçalar, eklem bacaklar, derisi dikenler bunlar da neymiş arkadaşlar? Değişken ısılı canlılarmış. Evet, bir diğer soru çözdüren bilgimiz. Hayvanlardaki solunum yüzeyinin, yüzeylerinin ortak özellikleri. Bir kere gaz alışverişi difüzyonla gerçekleşir. Bu bütün hayvanlarda ortak bir özellik. Tek katlı yassı epitelden oluşan ince bir tabakadır. Doğru. Gaz difüzyonunu sağlamak için nemli yapıdadır solunum yüzeyleri. Geniş bir yüzeye sahiptir solunum yüzeyleri. Gaz alışverişi daima difüzyonu da gerçekleştirdiğinden ne harcamıyoruz demiştik? A T P harcamıyoruz demiştik. Aslında bilgiler aynı ama üst kısım değişiyor. Mesela şunu sorduğunda da doğru mu acaba bu bilgiler diye kafanıza takılırsa diye bütün gördüğüm ayrıntıları, farklı farklı yerlerden bulduğum ayrıntıları sizlere eklemeye çalıştım ki soruları rahat çözebilin. Evet, umuyorum artık çok fit bir haldesinizdir solunum sistemiyle ilgili. Bayağı bir yol kat ettik sizlerle beraber. Artık konuları çok rahat bir şekilde sorularla soruları çok rahat bir şekilde çözebileceğinizi umuyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.